Kıymetli hocalarımız, değerli jüri üyelerimiz ve saygıdeğer misafirlerimiz, Türk Fatih Medreseleri'nin düzenlemiş olduğu Türkiye Hatibini Seçiyor yarışmasına hoş geldiniz. Ben bugün sizlere küçük büyük demeden yediden yetmişe her sınıf insana önüne engel ve ne tür işkence çıkarsa çıksın İslam'ı anlatan Mevla'nın sevgilisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayatından bir bölüm anlatmak istiyorum. Daha İslam'ın ilk günleriydi. Peygamberimizin ilk tebliğ derdini paylaştığı Hazreti Hatice validemiz idi. İkinci olarak da çocukluğundan beri yanında yetiştirdiği Hazreti Ali olmuştu. Hazreti Ali çocukluğunda dahi Peygamberimizin yanından ayrılmaz, onu kendisine öncü ve önder olarak görürdü. Bir gün yine Peygamberimizin yanına geldiğinde onu Hazreti Hatice ile namaz kılarlarken görmüştü. Yapılan rükular, secdeler o çocuk olan Hazreti Ali'nin hoşuna ve hayranlığına gitmişti. Namazları bitene kadar hayran hayran izleyen Hazreti Ali, edeple Peygamberimizin yanına gelip bu yaptığınız nedir diye sordu. Peygamberimiz merhamet dolu gözleriyle Hazreti Ali'ye bakıp, ey Ali, bu Allah'ın seçip beğendiği dindir. Ben seni bir olan Allah'a iman ve hiçbir faydası olmayan putlara tapmaktan sakındırırım buyurdu. Hazreti Ali bu teklif karşısında o çocuk bakışlarını yere indirip bir an duraklayarak, benim şimdiye kadar duymadığım bir şey bu. Benim bu konuyu babam Ebu Talib'e sormam lazım diye cevap verir. Peygamberimiz o sıralarda İslam'ı daha aşikar anlatmaya başlamadığı için Hazreti Ali'ye gördüklerini ve anlattıklarını gizli tutmasını, kimseye bir şey söylememesini tembih etti. Hazreti Ali tembihleri tutmuş, kimseye bir şey söylememişti. Ama gece boyunca gündüz yaşadıkları hiç aklından çıkmamış, yaşayıp duyduklarını ve şafağın doğmasıyla gözünde parlak şafaklar doğmuştu. Kalkıp doğruca rahmet peygamberin yanına gelip şu zeki ve asırlara, asırlara şafak gibi da, asırlara güneş gibi doğan sözleri söylemişti. Ya Muhammed, Allahu Teala beni yaratırken babama sormadı ki ben o Allah'a ibadet etmek için babama sorayım dedi ve ilk Müslüman çocuk olma şerefine nail oldu. İşte babası müşriklerin safında olduğu halde doğumundan itibaren yetişmesinde Peygamberler Peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu Hazreti Ali çocuk aklıyla bu güzel düşünceyi sergiliyorsa gelin biz de çocuklarımızı daha tomurcuk iken yetiştirelim ki peygamber bile olsunlar. Ali Haydar Efendi Kuddise Sirruhu, çocuklarınızı yedi yaşına kadar bize verin, yetmiş yaşına kadar sizin olsun buyurmuştur. Ağaç yaş iken eğilir. Biz de çocuklarımızı küçük yaşta eğitelim.
Bizleri daha ufak yaşımızda Allah ve Resulü'nün razı olduğu medreselere gönderip Allah ve Resulü'nü razı eden anne ve babama, benim yetişmemde gece gündüz demeden çalışan hocalarıma ve bu güzel günde uzak yakın demeden bizleri dinlemeye gelen siz değerli misafirlere ve jüri üyelerine teşekkür eder. Hepinizi Mevla'ya emanet ederim.